İskenderun Bakkallar ve Bayiler Odası olağan genel kurulunu yaptı. Tek listeyle yapılan seçimde Mustafa Çöloğlu güven tazeledi.
Bakanlık temsilcilerim,
Genel kurula Hatay Esnaf ve Sanatkarları Oda Birliği Başkanı Abdülkadir Teksöz, Başkan Vekili Erol Akın, Esnaf Oda Başkanları ile Bakkallar ve Bayiler Esnaf Odası üyeleri katıldı.
Büyükşehir.
Genel kurula divan başkanlığı yapan HESOB Başkanı Abdülkadir Teksöz birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Ben de sizler adına orada yönetimde bulunmaktayım. Teskin çalışmalarıyla gerek hükümetle, devlet yetkilileriyle, genel müdürlüklerle, bakanlıklarla yapılan görüşmeler ve Pendevi Palandöken Bey'in her zaman için günde üç beş televizyon kanalında esnaf ve sanatkarlarımızın bu konuda sıkıntılarını anlattığını hepimiz yakinen biliyoruz.
Başkan Mustafa Çöloğlu, pandemi nedeniyle esnafımız çok sıkıntılı dönemlerden geçti. Bu zor günlerimizde bizlere destek olan herkese teşekkür ediyorum dedi.
Gayet çok çok da sıkıntılı günler geçirdi bu pandemi dönemiyle. Bu pandemi döneminde bize gerçekten çok destek olan hem birlik başkanımız, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız ve emniyet müdürlerimize ve jandarmamıza ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bize son derece anlayışlı davrandılar. Diğer meslek dallarına göre biz daha şanslıydık. Belki sınırlı saatlerde açtık ama en azından iş yerlerimizi açtık. Ee, karınca karınca çok belki istediğimiz gibi olmasa da e, iş yerlerimizi açtık. E, biraz da olsa iş yaptığımızı düşünüyorum.
Yapılan konuşmaların ardından ise üyeler oy sandığına pusulaları attı.